Adıyaman'da kaynak yapıldığı esnada alev alan iş makinesi yanarak küle döndü. Alınan bilgiye göre olay Adıyaman Şanlıurfa Karayolu'nun 35. kilometresinde meydana geldi. Hasan T'ye ait çiftlikte iş makinesine kaynak yapıldığı esnada samanlara sıçrayarak alev aldı. Yangın büyüyerek iş makinesine sıçradı. Alevler içinde kalan iş makinesine müdahale eden çevredekiler başarısız olunca itfaiye ekiplerinden yardım istedi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri tarafından 30 dakika süren müdahalenin ardından yangın kontrol altına alındı. Yangında iş makinesi kullanılamaz hale gelirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.